Leyla. Hadi kalk. Al çocukları eve götür. Hadi. Burada zebil olmasınlar.
Peki hanım.
Sizinle kalabilir miyim Zeyno Ana?
Hayır olmaz. Gidiyorsunuz.
Ben bir yere gitmiyorum.
Gidiyorsun Maho. Uğraştırma beni. Hadi. Git. Git şimdi. Hadi.
Hadi gelin bakalım. Hadi.
Anne.
Eve gidiyoruz anne. Kalmak istedik ama Zeyno Ana.
Burada yapacağınız bir şey yok.
Kendine dikkat et anne.
Tamam, siz de. Mahu'yu yalnız bırakmayın.
Tamam anne.
Zeyno Ana, İhsan abi getirdiler aşağıda. Görmek istersen. Son defa.
Biraz müsaade var mı? Sen canımı kurtarmadın İhsan. Canımı bir kez daha aldın. Canımdan can aldın İhsan.
Ameliyat uzun sürecek. Kurşun kalbe yakın bir yerde. Dua et Murat, ne olur dua et.
Edeceğim. Edeceğim. Sen ne olur, biliyorum çok zor, çok saçma. Ama ne olur sağlam dur.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hiç umudum kalmadı Murat. Ya biz böyle nasıl yaşayacağız?
Yaşayacağız Elif. İnat için yaşayacağız. Ölüme ve bu cehenneme inat, anladın mı?
Nasıl yaşanırmış görecekler. Herkes görecek.
Bilmiyorum, ben artık hiçbir şey bilmiyorum.
Yalvarırım bırakma kendini. Sana söylüyorum. Bak bütün kalbimle. Bırakma, tamam mı? Bırakma.
Tamam Murat, sen de dikkatli ol.
Sen de.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ablam ölürse ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Maho yapma.
Neden hep onu bulur?
Bir filmde gördüm. Üç çocuk vardı bizim gibi. Anneleri ölüm döşeğinde. Meleklere yalvarıyorlardı. Öyle çok istiyorlardı ki annelerinin yaşamasını. Sonunda melekler...
Bırak şimdi filmi.
Saçmalıyorsun Mert.
Ne yapayım? Aklıma başka şey gelmedi.
Babamı öldürdüler. Ablam da ölürse...
Konuşma böyle.
Ölüyorlar. Hepsi tek tek ölüyor. Az kaldı Zeyno Ana da ölecekti. Sırada kim var? Hakkı amca, Cemo ağam. En son ben kalacağım. Ben tek başıma kalacağım. Hepsi ölmüş olacak.
Öyle deme. Kimse ölmeyecek. Hem biz varız. Biz hep seninle olacağız.
Yalan. Siz gideceksiniz.
Gitmeyiz Maho. Merak etme. Seni bırakıp gitmeyiz. İdal'i bu halde bırakıp bir yere gitmeyiz.
Esra mı?
Ya biliyorsun, gitmeyi en çok isteyen ben. Ama bana soran olursa cevabım bu.
Mervecan.
Ağla hadi. Ağla, boşalt için.
Hasta yakınları.
Biziz doktor bey.
Hastayı odaya aldık.
Kurtulacak mı?
Bunu demek için erken. Şimdilik kontrol altında. Kurşunu çıkardık. Bekleyeceğiz.
Görebilir miyiz?
Evet, şu odada.
Hadi Zeyno Ana. Cemo.
Cemo. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum Cemo. Ben çok üzgünüm. Sana ulaşmaya çalıştım. Durumu nasıl?
Bekliyoruz.
İnşallah Cemo. İnşallah. Bak ben biliyorum İdal o cıvıl cıvıl kız. Hatırlıyorum. Bir defasında bizim okula getirmiştin. Kantinde oturmuştuk. Kurtulacak Cemo. İnan bana kurtulacak. Eğer bu hayat birazcık adilse, çok değil, birazcık. İdal kurtulacak. Kurtulması şart.
İnşallah. Otursana.
Misafirhaneye dönmem lazım. Belli bir saatte kapatıyorlar kapıları.
Tabii. Geldiğin için sağ ol.
Bunları benim için...
Sağ ol. Zahmet ettin.
Yine ararım.
Güle güle.
Bana anlattığın kız mıydı o İzmirli olan?
Evet o.
Hı?
Ay dilberim gülistan, ay dilberim gülistan, Çelmis ya bu bağ bostan, veranezim malem xirab. Ay dilberi demen ale, fekri teyrane dikare, nexweşekî pir behane. Ay dilberi demen ale.
Rabbi la tezerhu ferden ve ente hayrul varisin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme emitna ala tevhidi vel iman. Allahümme lekel hamdu bil İslam. Ve lekel hamdu bil iman. Ve lekel hamdu bil Kur'an. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Allahümme erhamna ve erham mevtana. Allahümme erhamna ve erham mevtana. Allahümme erhamna ve erham mevtana. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hâzâ ruhil meyyit rızâen lillah bi'inayetil Fatiha. Allah günahını affetsin. Allah rahmet eylesin.
Amin. Hadi sen. Kalk. Hadi kalk. Hadi. Hadi gidelim.
Babam yok Zeyno Ana. Babam yok, gitti. Ben ne yapacağım?
Ağla Seydim, ağla. Şimdi ağlamak zamanı. Lakin şunu bil. Odun gibi bil. Babanın kanı yerde kalmayacak.
Efer beni gurbetiye beke.